Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir İngilizce videosuyla karşınızdayım. Yine pratik güzel bir çalışma yapıyoruz ki pratik çalışmaları çok seviyorsunuz. İngilizce'de en çok kullanılan 7 bağlacı çalışıyoruz. Bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor. Günlük hayatta, yazı dilinde, konuşma dilinde hepsi çok kullanılıyor. Anlamlarına bakıyoruz ve farklı örnek cümlelerle birleştiriyoruz, toparlıyoruz. İngilizce öğrenen herkesin mutlaka bunları bilmesi gerekiyor. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. Her videoda söylüyorum. Sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olursanız sevinirim. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı, fikirlerinizi benimle, yorumları okuyanlarla paylaşmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir, gelecek videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Kanalımızda pek çok İngilizce, Fransızca videosu var. Ayrıca Fransızca, İngilizce, Türkçe karşılıklı çeviri yaptığımız videolarımız da var. Videonun linkini İngilizce öğrenmek isteyen, çalışan arkadaşlarınıza, yakınlarınıza gönderip onların da çalışıp faydalanmasını sağlayabilirsiniz. İsteyenler kanal üyeliklerine katılabilir ve YouTube'un süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış gönderenler var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Hadi başlayalım. Bakalım İngilizce'de en çok kullanılan 7 bağlaç hangileri? İngilizce 7 bağlaç. Birinci sırada pek tabi and var. Ve anlamını veriyor. Türkçe'de en çok kullanılan bağlaç da bu. Fransızca'da da aynısı. En çok kullanılan bağlaçtır. Konuşma ve yazı dilinde çok kullanılır. Cümlenin öğelerini birbirine bağlar. Örnek cümlelerle bakalım nasıl kullanılıyor. Zaten çok kolay. Jacob and Oliver are my best friends. Jacob ve Oliver benim en iyi arkadaşlarım. And bağlacı burada Türkçe'ye ve karşılığını veriyor. Jacob and Oliver bunlar iki özel isim. Jacob, Oliver. Şurada olmak fiili var. Arkadaşımdır diye düşünürsek Türkçe karşılığı burada.
My mülkiyet sıfatı benim, best en iyi, friends arkadaşlarım. I finished my homework and watched television. Ödevlerimi bitirdim ve televizyon seyrettim. Ve bağlacı bakın burada. İki tane eylemi de birbirine pek tabii bağlayabiliriz. İki ya da daha fazla öğeyi birbirine bağlıyoruz, öyle düşünün. Listen carefully and repeat. Dikkatlice dinleyin ve tekrar edin, ediniz. And ve bağlacı. Şuraya bir yıldız atalım. Daha önce yaptığımız harika bir çalışma var. Onun kartını ekleyeyim ben. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi diye. İngilizce seviyenizi çok artıracak 100 videoluk bir seri. İzlemeyenler mutlaka izleyip çalışsınlar. Şu cümleleri tekrar bir okuyalım, devam edelim. Jacob and Oliver are my best friends. Jacob ve Oliver benim en iyi arkadaşlarımdır. I finished my homework and watched television, TV. Ödevlerimi bitirdim ve televizyon seyrettim. Listen carefully and repeat. Dikkatlice dinleyin ve tekrar edin. En çok kullanılan ikinci bağlaç. Bu bağlaçları, çok kullanılan bağlaçları eleyerek ben seçtim. Yani en çok kullanılan 7 tanesini ben planladım, düzenledim. İkinci sıraya or bağlacını koydum. Veya ya da karşılıklarını veriyor. Or. Alternatif belirttiğimiz öğeleri bağlar. Konuşma ve yazı dilinde pek tabii çok kullanılır. Hemen örnek cümleler. Would you like some tea or coffee? Çay ya da kahve alır mısınız? Biraz çay, some Türkçe'ye katarsak birazcık çay ya da kahve alır mısınız diyebiliriz. Or ya da karşılığını verdi. Would konusunu biz daha önce çalıştık bu arada. Hemen şuraya bir yıldız, would like diye bir yazalım. Nedir, hangi anlamı verir, cümle içinde nasıl kullanmamız gerekir? Çalıştığımız videonun kartını ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Let's go to the cinema or a concert this weekend. Bu hafta sonu sinemaya veya bir konsere gidelim. E hadi gidelim gibi düşünün. Or burada veya karşılığını verdi. Alternatif sundum. İkisini birbirine bağladım. Şunu yapabiliriz veya ya da şunu yapabiliriz gibi. Son örnek. If you want, if clause. Eğer ki istersen, you can stay or you can come with us. İstersen kalabilirsin ya da Bizimle gelebilirsin. Or ya da with us. Bizimle. Şurada can var. Can ability bir modal arkadaşlar. Ebilmek karşılığını veriyor cümlelere. Tekrar bir okuyalım. Would you like some tea or coffee? Çay ya da kahve alır mısınız? Alır mısın? İster misin? Let's go to the cinema. Let's go to watch a movie or a concert this weekend. Bu hafta sinemaya veya bir konsere gidelim. Hadi gidelim. If you want, you can stay or you can come with us. İstersen kalabilirsin ya da bizimle gelebilirsin. Gördüğünüz gibi kullanılması çok kolay bağlaç. Hemen üçüncüye bakalım. Çok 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 kullanılır. Üçüncü sırada ne var? But var. But ama demek, ama. Zıt muhalefet ifadeleri öğeleri bağlar. Konuşma ve yazı dilinde çok kullanılır. Zıt ifadeler, öğeler. James is very intelligent, but a bit lazy. He is a bit lazy. James çok zeki ama birazcık tembel. But burada ama karşılığını verdi. Intelligent, lazy, bakın bunlar niteleme sıfatı değil mi? I am tired, but I have to finish my homework. Ben yorgunum ama ödevlerimi bitirmek zorundayım. But burada, ama karşılığı burada. We have to go out, but it's raining cats and dogs. Çıkmamız lazım ama çok yağmur yağıyor. But burada ama karşılığını verdi. Raining cats and dogs. Kedi köpek yağıyor. İngilizce'de kullanılan bir deyim bu. Çok yağmur yağıyor anlamında kullanılıyor. Cats and dogs diye. Tekrar bir okuyalım örnek cümleleri. James is very intelligent but a bit lazy. James çok zeki ama birazcık tembel. I am tired but I have to, have to var bakın burada. Finish my homework. Have to varsa daha çok dışarıdan gelen bir zorunluluktur, öyle düşünün. Öğretmenim diyor ki ödevlerinizi bitireceksiniz, hazır olacak, hepiniz getirip yarın bana teslim edeceksiniz. Öyle bir zorunluluk. Ben yorgunum ama ödevlerimi bitirmek zorundayım. We have to go out, but it's raining cats and dogs. Çıkmamız lazım ama çok yağmur yağıyor. Dördüncü sırada that var. That, diye, ki gibi anlamları Türkçe'ye veriyor. Eklenen ifadeleri, açıklama ifadelerini, öğelerini bağlar.
Konuşma ve yazı dilinde çok kullanılır. Hemen örnek cümlelere bakalım. It was raining so hard that I had to stay at home. O kadar yağmur yağıyordu ki evde durmak, evde kalmak durumunda kaldım, zorunda kaldım. That burada ki karşılığını Türkçe'ye verdi. We must work harder that everyone will be happier. Herkes daha mutlu olsun diye sıkı çalışmalıyız. Öyle çalışmalıyız ki herkes mutlu olsun. Herkesin mutlu olmasını istiyorsak ona göre sıkı çalışmalıyız gibi farklı şekillerde tercüme edebiliriz cümleyi. Önemli olan mantığını, nasıl kullanıldığını anlayın. I helped Robert a little so that he could pass the exam. Robert sınavı geçebilsin diye yardım ettim. That burada diye karşılığını Türkçe'ye verdi. Şöyle, Türkçe'ye bu karşılığı verir diye yazıyorum. Farklı çalıştığımız videolarda da. Sonra örnek cümleyi tercüme ederken biz bunu Türkçe'de nasıl söyleriz diye değiştirmem gerekebiliyor. Bazen yorum geliyor. Hocam dediniz ki diye ve ki anlamını veriyor ama şöyle çevirdiniz. Öyle düşünmeyin. İngilizce mantığını anlamaya çalışın. Türkçe'de nasıl söyleriz diye pek tabii bakabiliyoruz. It was raining so hard that I had to stay at home. O kadar yağmur yağıyordu ki evde durmak zorunda kaldım. We must work harder that everyone will be happier. Herkes daha mutlu olsun diye sıkı çalışmalıyız. I helped Robert a little so that he could pass the exam. Robert sınavı geçebilsin diye yardım ettim. Gördüğünüz gibi hepsi çok kolay. Şuraya bir yıldız atalım. Yine daha önce yaptığımız güzel pratik bir çalışmanın kartını ekleyelim. İngilizce, Türkçe günlük konuşmalar. Günlük konuşmalar. Yine çok sevilen bir video kanalımızın. Videonun kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. 5. sırada so var. So. Böyle bu yüzden karşılıklarını veriyor. Açıklama ifadelerini, neden sonuç ifadelerini, öğelerini bağlar. Konuşma ve yazı dilinde çok kullanılır. Alice studied all night so she could pass the test. Alice tüm gece çalıştı, tüm gece boyunca çalıştı. Bu yüzden testi geçebildi. So burada, karşılığı burada, bu yüzden diye, böylece gibi tercüme de edebilirdik. It was raining heavily. It was raining cats and dogs. So I took an umbrella.
Çok yağmur yağıyordu, bu yüzden ben bir şemsiye aldım. So burada, Türkçe karşılığı burada. Alex is a little sick, so he can't go to work. Alex birazcık hasta, bu yüzden işe gidemez. Can't, can't diye de okuyabilirsiniz. İkisi de doğru olur. Cannot diye. Tekrar bir okuyalım. Alice bir kadın ismi. Studied all night so she could pass the test. Alice tüm gece çalıştı, bu yüzden testi geçebildi. It was raining heavily so I took an umbrella. Çok yağmur yağıyordu geçmişte süren zaman. Bu yüzden şemsiye aldım. Alex is a little sick, so he can't go to work. He cannot go to work. Alex birazcık hasta, bu yüzden işe gidemez. Gördüğünüz gibi so'nun kullanımı da süper kolay. Hemen 6'ya bakalım. Yeni bir yıldız atalım. İngilizce zıt anlamlı sıfatlar. Zıt anlamlı sıfatlar. Pratik çalışma yaptığımız başka bir güzel videonun kartını ekledim. İzleyip çalışabilirsiniz. 6. sırada because var. Because çünkü demek. Çok kolay. Açıklama ifadelerini, detay ifadelerini, öğelerini bağlar. Konuşma ve yazı dilinde çok kullanılır. Because why cevabıdır. Why neden? Niçin? Because çünkü şöyle şöyle. Çok kolay değil mi? I am late. Because I missed the bus. Ben geç kaldım çünkü otobüsü kaçırdım. Bakın bir şey söyledim, sonra onun açıklamasını yaptım. I didn't like this movie because it's very boring. Ben bu filmi sevmedim çünkü çok sıkıcı. Because burada sebep açıkladım bakın. Detay verdim. Şuraya şöyle bir şey ekleyebiliriz mesela. Sebep açıklamak için kullanırız diye. Film sıkıcı. Ben çok sıkıldım. Ben çok sıkıldım. Neden? Çünkü bu film çok sıkıcı. Öyle düşünün. Ben geç kaldım. Neden? Çünkü otobüsü kaçırdım. Can I borrow your pencil? Because I lost mine. Mine? My pencil. Benimki. Kalemini ödünç alabilir miyim? Niye? Çünkü kendi kalemimi kaybettim. Benimkini kaybettim. Gördüğünüz gibi bunun kullanımı da çok kolay. Zaten Nasıl kullanıldığını çok duymuş görmüşsünüzdür. I am late because I missed the bus. Geç kaldım çünkü otobüsü kaçırdım. I didn't like this movie because it's very boring. Ben bu filmi sevmedim çünkü because çünkü çok sıkıcı. It's o çok sıkıcı. Can I borrow your pencil? Kalemini ödünç alabilir miyim? Niye? Because I lost mine. Çünkü benimkini kaybettim. Hemen bakalım 7. bağlaç neymiş? Hadi bir yıldız daha atalım. Yine pratik çalışma yaptığımız başka bir videonun kartını ekleyelim. Ezberlemeniz gereken İngilizce cümleler. İngilizce öğrenen herkesin bilmesi gereken cümleler. Videonun kartını ekledim. Mutlaka izleyin, yazarak çalışın. 7. sırada yet var. Yet. Buna rağmen ancak karşılıklarını veriyor. Öğrenciler birazcık zor buluyor bunu nedense. Şimdi göreceksiniz aslında kullanımı çok kolay. Çelişkili ve zıt ifadeleri birbirine bağlar. Çelişkili bir durum olacak. John is very tired. John bir erkek ismi, özel isim. John çok yorgun. Yet he keeps working without complaining. John çok yorgun, buna rağmen şikayet etmeden çalışmaya devam ediyor. Ne güzel bir durum. Yorgun, buna rağmen şöyle şöyle çalışıyor. Çelişkili bir durum var. Çelişkili olunca illa olumsuz kötü bir şey olmalı, bir anlam olmalı diye düşünmeyin bakın. Hala şikayet etmeden çalışmaya devam etmesi güzel bir şey, olumlu bir şey. I really studied hard. Yet I didn't pass the exam. Gerçekten çok çalıştım ben ancak sınavı geçemedim, sınavı yapamadım. Bakın bunda olumsuz bir gidişat var. Yet ancak karşılığını Türkçe'ye verdi. Çok çalıştım, yine de sınavı başaramadım. Çelişkili bir durum var, birbirine uymayan durum var. Öyle düşünün. Örnekleri tekrar bir okuyalım. John is very tired. Yet he keeps working without complaining. John çok yorgun, buna rağmen şikayet etmeden çalışmaya devam ediyor. He keeps working, devam ediyor çalışmaya. I really studied hard, yet I didn't pass the exam. Gerçekten çok çalıştım ama ancak buna rağmen sınavı geçemedim. Bakın, Buna rağmen diye bağlasaydık bağlacın anlamını Türkçe'ye yine çok güzel oturuyor, çok güzel karşılık veriyor. Gördüğünüz gibi bağlaçlar, Türkçe karşılıkları ve kullanımları çok kolay arkadaşlar. Yine de hocam ben şurada takıldım, şurayı anlamadım gibi bir durumu olan olursa yorumlara yazarak bana sorabilir, cevap vermeye çalışırım. The end of the video. Geldik videonun sonuna. İngilizce'de en çok kullanılan 7 bağlacı çalıştık. Bunları mutlaka bilmeniz, ezberlemeniz gerekiyor. Pek çok bağlaç arasından daha önce söylediğim gibi seçerek, eleyerek 7 taneye indirdim. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. En başta söylemiştim, tekrar ediyorum. Kanalımızın öğrenci, abone, takipçi sayısı her gün artıyor. Siz de katılın, siz de abone olun. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor. Videomuz daha çok kişiye ulaşsın, daha çok kişiye faydalı olsun. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir. Yeni videolar geldiğinde hemen haberdar olabilirsiniz ve videonun linkini İngilizce öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza gönderip onların da çalışıp faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.